Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda oyun oynuyoruz. Savaş Tycoon oynuyoruz. Bir süreliğine mikrofon kestim. Heh, oldu. Tamam arkadaşlar. Bebek sesi geliyor, kusuruma bakmayın. Çocuklarıyız. Ay, şu yağ maktaplarını yaptım da. Neyse, kontrol odası, kontrol odası. Kapı. Düşüreceksin. Düşüreceksin. Anne, Erdem oyuncağını düşürecek. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, evde bir olay var.
Yürü.
Mikrofonu keseceğim. Keseceğim dedim, kesemedim. Arkadaşlar bu arada Discord sunucuma gelirseniz isteyen herkes Discord ama Discord sunucu. İsteyen herkes şeye girebilir. İsteyen isteyen herkes videoma katılabilir. Sınır yok. Ama toplam üç moderatör olabilir. Bir, bir moderatörümüz var. Onu da kurallara yazdım. Bakarsınız. Onu ben niye çıktım? Evet arkadaşlar. Ruhum koruma kalkanım var. Petrol. Petrol. Arkadaşlar Allah aşkına şunu nasıl alıyoruz bilen var mı? Para verir, petrol veriyor. Arkadaşlar Allah aşkına şuradan nasıl para çekiyoruz? Birisi bana Allah aşkına söyleyebilir mi? Buradan Allah aşkına nasıl para çekiyoruz? Üstüne şöyle mi atlıyoruz? Sonra Ondan sonra silah alıyoruz. Bir yere mi vuruyoruz söyleyeyim. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada telef, telefonunuzu ya hangi cihaz kullanıyorsanız onu bir fullleyin. Fulllediniz mi? Lang lang lang. Ya hak. Daha siz bekleyin, daha beterini yapacağım lan, yapacağım. Arkadaşlar böyle bir tane videoda Discord adımı gösterdim, haberin olsun. Haberiniz olsun. Tabii videoya katılacaksınız, sıkıntı değil. Çünkü video bir tane video takipçinin gelmesini çok ama çok istiyorum. Hadi gerçekleştirelim. Sokak lambası deyince Allah aşkına kamerada alıyoruz mu almıyor muyuz? Arkadaşlar ben de bunları Oha! Oyunun arkadaşlar bu arada oyuna yeni başladıysa bir yaptıysanız doğum koruma Hakan diyecektim. Doğum koruma kısa varken bunu sahne almayın. Otomatik açıldığı için. Lan şimdi lan ne ara bozuldu? Lan ne ara bozuldu bu? Kapattık diye. E, ne yapayım? Bunu dört yönden doğum al. Bu haş. Altı, altı yönden doğum. Oha beş dakika dokuz saniye olmuş. Neyse şunları bir alalım biz. Arkadaşlar video ben on dakikalık çekeceğim, haberiniz olsun. Tabi arkadaşlar bu arada ara, araba oyununun video çekme devamı gelsin mi? Yorumlara yazın. Bir yeniden doğum değil mi bu? Evet. on dakikalık yapacağım bu videoyu.
Oha. Ha, küçük silah ücretsiz. Yok bir şeye. Arkadaşlar bir cihazın sesini fullleyin. Fulllediniz biliyorum. Fulllemediyseniz videoyu durdurun, tekrar yapın. Alın size ödül. O şu siyah. Alayım şunu. Azı. Şimdi bu yirmi. Lan asgari üniformasına ne gerek var? Allah aşkına zaten Samet Karataş. Tencere, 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 tencere. Ne oldu be? Ya niye bana vuruyorsunuz? He, anladım. Gelin. Yükle lan mermiyi. O, lan kimi vuruyor? Arkadaşlar bu oyuna gir girebilirsiniz de. Yani arkadaşlar bu arada isteyen herkese böyle arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim size. Yemin ediyorum. Bu arada on dakika olmasına çok az kalmış. iki üç dakika falan var. Kaç dakika var bilmiyorum ama sizin göremediğiniz bir şey var. Oradan mikrofon aç kapa yapabiliyorum. Arkadaşlar bunun part ikisi için beş like. beş like. Devamı için beş like.
Işıklar, merdiven. Arkadaşlar bu öbür Tycoon'lar gibi değil. Çok güzel bir Tycoon. Vallahi girmenizi çok çok ama çok öneririm. Ben de arkadaşım çok sinirlendi. Ona rağmen çıkmadım. Kendisiyle bir gün video çekeceğim. Tabi arkadaşlar, arkadaşım dediğim Emir ve o moderatör. Evet. Videolarımda bazen yardım edecek. Tabi şu an yardım etme imkanı yüzde sıfır. Çünkü internetleri bozulmuş. Her gün düzenli olarak yaptığımız şeyi bugün yapamadık. Arkadaşlar ona gün, günlerini gösterelim mi? Bence gösterelim. Al merdiveni arıyorum. Ha, tamam. Tamam şimdi buradan çık. Bakalım yakınlarda mıymışlar. O ne? O yer ne? Ben buraya çıkarım ha. Şimdi ben bunun mermisini indireyim. Tam canını uzaktan indirdik. Oha! Tamam arkadaşlar, on iki dakika olsun. on bir dakika olmuş. Zaten çok yok. Arkadaşlar bu, bu video ekstradan bir like gelirse yine buraya ya yine altı altı bir sefer arkadaşımın Discord adını koyacağım. Yani moderatörün. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuzda görüşürüz. Ve tabii ki de lan hmm, tamam. Ve komando.